Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugünkü video sizlerle birlikte yine bir PUBG Mobile'deyiz arkadaşlar. Artık Facebook'tan giriş yaptım ve yine de baştan başladık. Arkadaşlar artık bayağı bir şeyi yaptık yani. Bayağı bir seriyi iptal ettim. Oluşturucu neden dersiniz arkadaşlar, çok seri vardı ve daha çok büyümedik bir hale olarak. Ondan çok seri açmayacağım. Şu an en fazla 3 tane seri açacağım. Tabii ki de PUBG Mobile hep kalacak, PUBG Mobile değişmeyecek. İkinci olarak da PES 2018'de kaleci kariyer arkadaşlar. Üçüncü olarak da FIFA 19'dan güzel bir kariyer düşünüyorum. Her gün atmaya elimden geldiği kadar çalışacağım ama muhtemelen her gün gelmeyecek. 2 gün sonra, 3 gün sonra muhtemelen gelir ama yine de aylar, haftalar sürmeyecektir söyleyeyim. Yazın dediğim gibi çok video çekemiyorum. Bu yüzden gerçekten çok özür dilerim. Yani yapacak bir şey yok, denedim ama olmuyor yani. Dışarı çıkmam lazım, arkadaşlarım arıyor beni. Sonra ben Trabzonspor'un kalecisi olduğum için oynuyorum falan, bir şeyler oluyor yani. Önemli şeyler değil. Hemen başımıza başlayalım. Boş ara bulduğum zaman tabii ki de video çekeceğim, devam edeceğim. Hayır, jiroskopu unuttum. Ama doğru, şu an yapamayız ki jiroskop. Aa, varmış jiroskop. Bayağıdır arkadaşlar ben de girmiyordum, özledim valla. Sadece aralarında Türk benim arkadaşlar. Şu an 93 kişiyiz. Ve arkadaşlar yine birinci olmak istiyorum tabii ki de. Ama zor bir şey olduğu için. School atlayalım ya. Ya arkadaşlar görüşmüyorduk bayağıdır. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bakıyorum bazı videolarım 6-7 izleniyor. Bazı videolarım bakıyorum 1-2 izleniyor. Yani yorum da çok az geliyor. Niye bilmiyorum ya.
Yorumda güzel yorumlar yazarsınız ve bu videoda güzel bir like gelirse arkadaşlar. Ya benim video atma isteğim daha çok geliyor. Ben çoktandır video atmamın sebebim en çok da bu yani. Ya yorum yok, beğeni çok az. Yani izleyenleri görüyorum, kaç izleme var. Beğeni çok az. Adam kafamın üstünde aktı ya. Daha arkadaşlar şu an yeni bir hesap kurduğum için tabii ki de hiçbir şeyim yok. Çocuk beni mi takip ediyor ya? Yok. Yani ondan öyle şu anlık yapabileceğimiz bir şey yok. Tabii ki de PUBG güzel bir oyun. Oynayacağım. Oynayabildiğim kadar. Çünkü bayağıdır ben de girmiyordum PUBG'ye yani. Yalan olmasın. Şuradan atlarsak mükemmel olur. AKM aldım. Elle mi değil mi? Şöyle bir lootumuz yapalım arkadaşlar. Birazcık da sesimi açayım oyunun. Gelen sesleri duymak için. Güzel bir loot yapıp bulduğum gibi savaşa dalmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Artık bunu her videoda duyurmaktan ben bile sıkıldım yani, artık lütfen abone olun. O alan vermiş ha. Yok bekle, lazer şuna gelsin ha. Şöyle bence daha mantıklı. Oldu. Şu flash bombaları çok işe yarıyor arkadaşlar. Bir söylesem size.
Sargı bezleri. Ya oyundaki çoğu iş yani işe yarıyor. Adamlar boş boşuna koymamış. Of, şaka mısın kanka sen ya? Of. Yandı ortalar. İnsanmış gibi görünüyor. Burada da çoğu YouTuber adam diyor ki bana kar 98 ya. Almam mı? Seve seve. Yani bence gidebiliriz artık. Abi yok ya. Alan yine kötü bir yerde. Gördüm. Bir adam var, efsane iyi vuruyor. Aklımda bir plan var. Şöyle bir dolaşsak mı diyorum. Çok iyi öldürdük.
Tamam öldür hadi sen. Leş yine bende arkadaşlar. İlk leşimizi aldık. Şu an iyi başladık. İyi gidiyoruz. İnşallah bir sıkıntı görmeyiz. Bakalım kayıt kaç dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Lan nereye gidiyorsun? Aa dur. Şu kayıttan çık. Lan keltoş almış. Bir enerji içeceğe basacağım arkadaşlar. Sonra artık basmak lazım arkadaşlar. Sıkıntı yani. Ben oraya gidince arkadaşlar videoyu devam ettiririm. Devam ediyoruz arkadaşlar kayda. Şurada neredesin lan? Ah öldürebildik Allah'a bir şükür ya. Zaten az önce de ölü leşleri gördüm. Galiba buraya pusu kurmuşlar. Bayağı bir kişi öldürmüşler. İyi sıktı ya vallahi.
Arkadaşlar direkt basmamız lazım. Şu an çok sıkıntı bir durumdayız. Enerji içeceği direkt basacağım. Kalk koş, kalk koş. Arkadaşlar oraya gidince videoyu tekrardan başlatırım. Arkadaşlar Allah'a bin şükür girebildik diyeceğim yani. 2 saat oldu koşuyorum. Adrenalin enjekte ettim. Enerji içecekleri içiyorum. Hızlı gideyim diye yani. İyi ama girdik şu an, sıkıntı yok ve yine bir çatışma var. Nerede? Araba bulamadık ya. Şurada araba var, oraya gideceğim de. Arabamı değiştirmem lazım arkadaş. Araba almam lazım daha doğrusu. Çünkü arabam yok. Çok sıkıntı bir şey yani bu. Benim açımdan. Ondan hemen bir araba bulup almam lazım. Şu adam da bizi almadan gitti be. Of. My God. Hemen mermileri koyalım arkadaşlar. Mükemmel ateş diye. Yanlışlıkla sıktım. Sağ ol kankacığım. Hemen basalım. Valla birinci olursam şunlar için birinci olurum sayarım ya. Bas bas boş ver. Sizinle uğraşamam ya. Köprüye gidelim de köprüden pusu vardır diye arkadaşlar. Çok tedirginim ya, tedirgin değilim diye de bir şey yok. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Çünkü bu köprüde çok pusu olur ya. Üf. Ama şimdi yayan da geçemez ki burada. Oy oy oy, dur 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 dur. Abi frene basmıyormuş. Ya buradan oraya yüzülür mü ya?
Ben arkadaşlar oraya gidince videoya devam. Arkadaşlar Allah'a bir şükür bir tekne bulabildim. Hala gidemedim ya. Alan da daraldı ve alan da çok yaklaştı yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir de tek başımayım yani. O kuzenim muzenim de yok. Yani tek de zor. <sighs> Alacağız inşallah ya akıllarını. Öyle düşünüyorum da inşallah onlar benim akıllarım almaz. Ama sanmam onlar. Buraya kadar gelmiş tekne bulmuşum. Ne yapayım ben? Koş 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 koş. Artık adam öyle bir yoruldu ki araba yok ya. Çıkar çıkmaz direkt bile neydi? İçecek içeceğim arkadaşlar. Hemen yat şurada yere. Hemen ağrı kesici içip basacağız arkadaşlar yine. Yine dikkatliyiz ama. Az kaldı, yetişeceğiz inşallah. Arkadaşlar alan çok yaklaştı. Vallahi çok korkuyorum şu an. Alana girmeyi bekliyorum. Hadi gir oğlum. Bas. Koş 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 koş. Şu an sadece basıyorum, koşuyorum. Yani şu 2 numaranın yaptığı bir şey yok abi. Bütün killleri, bütün oyunu ben alayım. Yani şimdi bu alan yüzünden ölürsem yani kötü sinirlenirim abi ya. Abi adamın yaptığı bir şey yok ya 2 numaranın. Adam arabayla geçiyor zaten yani. Hemen tekrar dediğim gibi burada da bir ağrı kesici basalım arkadaşlar. Sonra yine bir hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi biraz sıkıntı olabilir. Ondan elimize silahımızı alalım da karşımıza burada adam çıkmasın. Arkadaşlar günün nasıl geçiyor? Valla benim günüm biraz muhabbet ederim oyundan ayrı. Benim günüm 7/24 dışarıdayım ben arkadaşlar. Eve gece geliyorum falan. Güzel yani. Ara sıra oyun oynuyorum. Bakamayacağım çünkü basmam lazım. Yine alan dışı kalmak istemiyorum. Yani ilk elimi kaptırmak istemem.
Evet, videomuza devam ediyoruz. Yaklaştık. Şurada bir araç buldum. Şu evlere gidip sığınacağım. Birisi güzel sıkıyor. Buradan 2x'e vurursam helal olsun. Diyeceğim de adam kayboldu. Valla ben şu arkadaki evlere gidiyorum arkadaşlar. Sıkıntı çünkü arkam korumada değil. Bu adama zaten hiç güvenmiyorum. Yani bu eve saklanmaktan başka hiçbir şey yapamam. Önüne de araba koyuyor. Sıkıntı bir şey ama çok şeyde kenarda kalıyormuş yani. Böyle olmaz. Oraya bir basmak lazım içeri doğru. Bak şurası tam orta. Abi burada da arkamı bir yere veremiyorum. Çok sıkıntı bir durumun altındayım. Ciddi misin sen? Enerji içeceği arkadaşlar. Geldim. 7 numaramı ve geldim. Kanka ne yapıyorsun? Şu an çok iyi bir şekilde saklanıyoruz arkadaşlar. Yerimiz belli oldu.
Şöyle arabasına basacağım. Bassana oğlum. Birinci mi olacağız? Bitti. Kazandık arkadaşlar. Ah. Bir an çekimde olduğumuzu unuttum. Yani videoda olduğumuzu unuttum. Çok sessiz oldum. Taktiksel davrandım. Ama çok zordu yani. Küçücük bir canla. Ah, çok mutluyum. Şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi yine izle ya vallahi.
İlk maçımızda çorba parasını aldık arkadaşlar. 7 leş almışız arkadaşlar. Tahmin edebiliyor musunuz? Yani bu video bunun için bir like gelir bence be. Bir like ve yorum. Yani gelir. Ablam çık ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bundan önce hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu video güzel like ve yorum atarsanız da sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.